Bu videoda inheritance yani kalıtımı göreceğiz. Nesne tabanlı programlama dilleri gündelik hayatı kopyalıyor demiştik. Burada da gündelik hayatta nasıl ki alt soylar üst soylardan miras alıyorsa bazı bilgileri, mesela genleri vesaire ya da gündelik hayattaki gibi herhangi bir miras alma, miras bırakma olayı nasıl varsa Java'da aynısını kopyalamış ve diyor ki eğer bir insan, bir ebeveyn düşünelim, şöyle çizelim. Bir ebeveyn çocuğuna bir araba miras bıraksa, ebeveynin var olduğu, sahip olduğu bir tane arabası olsun ve bunu çocuğuna miras bıraksın. Artık çocuğu nasıl ki bu mirası, aldığı bu mirası istediği gibi kullanırsa, yani bu arabaya direkt sahip olursa, Java da aynı mantığı yürüterek diyor ki bir class, mesela class'ımız ne olsun? Motor olsun. Motor adında bir class. Eğer bir başka class'a, mesela araba class'ına eğer miras alınırsa bu araba class'ı artık miras aldığı bu motor class'ına da sahip olur. Mesela motor class'ının içerisinde farz edelim ki güç diye bir tane değişken olsun. Eğer araba class'ı motor class'ını miras alırsa artık araba class'ının içinde de doğal olarak biz yazmasak bile mirastan gelen bir tane güç değişkeni olur. Bu direkt miras aktarımı. Aynı gen aktarımı gibi üst soydan alt soya aktarım şeklinde gerçekleşir. Java bunu olduğu gibi kopyalamış. Hemen bunu pratikte görelim. SRC dosyasına sağ tıklıyorum. New Package diyorum ve Java ders 66 diyorum. İçerisinde bir tane main class oluşturuyorum. Bir tane çalışan adında class oluşturuyorum. Bir tane de mesela öğretmen adında class oluşturuyorum. Son olarak bir tane de müdür adında class oluşturayım. Müdür. Totalde 4 tane class'ım var. Çalışan, main class, müdür ve öğretmen. Şöyle sağ tarafa atalım. Öğretmeni de. Çalışanı da şöyle Daha da aşağıya alalım. Şimdi burada benim 4 tane class'ım var. Bunlar arasında miras alma olayı gerçekleştireceğim. Dolayısıyla bir aktarım söz konusu olacak. Öncelikle öğretmen class'ından başlayalım. Müdür class'ını şimdilik kapatayım. Öğretmen class'ından ve çalışan class'ından başlayalım. Öğretmen class'ının içerisinde string isim eşittir Hamza diye bir değişken olsun. Bir de int mesela doğum tarihi diye bir ya da branş olsun. String branş eşittir matematik diye. Şimdi ben öğretmen class'ından bir nesne üreteyim hemen. Nesne eşittir new öğretmen. Ve öğretmen nesnesinin içerisinde nesne nokta dediğim zaman branş ve isim değişkenlerini görüyorum. İkisini de konsola yazdıralım. Branş ve isim. Programımızı da çalıştıralım. Biraz da şöyle aşağıya alalım. Şimdi Java az önce de konuştuk. Dedik ki bir class'ı diğer bir class'a miras alabiliyoruz. Eğer bir class diğer mirasın mirasçısı olursa, daha da doğrusu miras aktaran kişisi olursa, o zaman bu mirası alan kişi, mirası alan class doğal olarak aldığı bütün değişkenlere, metotlara da sahip olacak demektir. Yani biz eğer öğretmen class'ına çalışan class'ını miras alırsak, çalışan class'ının içinde mesela bilgi eşittir çalışan, bir de ne tutalım mesela string ya da string değil, int ile maaş bilgisi tutalım. Örneğin 4500 olsun. Bunu da string yapalım. Eğer biz çalışan class'ını öğretmen class'ına miras alırsak, öğretmen class'ı artık çalışan class'ının içindeki şu değişkenlere de sahip olacak. Ya da eğer burada bir tane metodu olmuş olsa, metot olsa, deneme adında bir tane de metodu olsun mesela. System out println ile bu metoda da sahip olacak. Herhangi bir class'ı diğer bir class içerisinde miras olarak almak istiyorsak class bölümünün içerisine extends deyip daha sonra da class ismini yazmamız lazım. Yani public class öğretmen bölümüne gelir. Extends der, boşluk bırakır. Daha sonra da miras almak istediğim class'ın ismini yazarsam, mesela çalışan.
Çalışan yazarsam artık öğretmen class'ı çalışan class'ını miras almış olacak. Yani çalışan class'ının içerisindeki tüm özelliklere sahip olacak. Artık benim çalışan class'ıyla hiçbir işim yok. Şimdi ben buraya gelsem System out println içerisinde nesne nokta dersem bakın burada bilgi diye bir değişken de geldi. Maaş diye bir değişken de geldi. Deneme diye bir metot da geldi. Yani öğretmen class'ının içinde göremediğim değişkenler ve metotlar miras aldığı class'tan bu nesnenin içerisine aktarılmış olduğu. Ve dikkat edersek bilgi string çalışan yazıyor. Yani diyor ki bu bilgi değişkeni çalışan class'ından geliyor. Branş öğretmen class'ından geliyor. İsim öğretmen class'ından, maaş çalışan class'ından geliyor. Deneme metodu da çalışan class'ından geliyor. Yani bizim istediğimiz class'ı istediğimiz diğer bir class'a miras olarak aktarmamız mümkün. Şimdi ben nesne nokta bilgiyi de konsola yazdırabilirim. Ya da nesne nokta deneme metodunu da olduğu gibi çalıştırabilirim. Şimdi programımızı çalıştırdığımızda öğretmen nesnesinin içinde aynı zamanda çalışan class'ına ait bilgileri de görmüş olduk. Çünkü öğretmen class'ı çalışan class'ını miras aldı. Tüm bilgileri kopyaladı, kendi içerisinde kullanıyor. Yani biz şurada şunu düşünebiliriz. Sanki öğretmen class'ının içerisine şuradaki ifadeler çalışan class'ından kopyalanmış da şuraya yapıştırılmış gibi değerlendirebiliriz. Arka planda sanki öyle oluyormuş gibi değerlendirebiliriz. Ama öyle olmuyor genel olarak tabii. Şimdi burada öğretmen class'ının içerisindeki değişkenleri, metotları miras aldığımız class'tan olduğu gibi kullanabiliyoruz dedik. Peki buna neden ihtiyaç var? Yani ben zaten öğretmen class'ının içerisinde çalışan class'ının içerisindeki değişkenleri kendim de oluşturabilirdim. Niye buradan miras alayım ki? Yani ben gelsem şurada string bilgi diye bir değişken oluştursam, onun değerini de çalışan yapsam zaten aynı şey olacak. Ben neden miras alayım ki diye düşünebiliriz. İşte burada miras almanın bize sağladığı en büyük avantaj devreye giriyor. O da şu. Biz bir class'ı birden fazla farklı class'a da miras olarak alabiliriz. Yani biz öğretmen class'ına çalışan class'ını miras aldığımız gibi eğer istersek müdür class'ına da miras alabiliriz. Şimdi müdür class'ının içinde herhangi bir bilgi var mı? Yok.
Yani ben müdür class'ından bir tane nesne oluştursam, nesne 1 diyelim, new müdür diyelim. Müdür class'ından bir tane nesne oluştursam, system out println ile de nesne 1'in içerisine baksam herhangi bir şey göremeyeceğim. Ama gelip eğer istersem extends ifadesiyle çalışan class'ını da buraya miras alırım. Dolayısıyla artık nesne 1 dediğimde çalışan class'ından gelen bilgileri de bu nesnenin, müdür nesnesinin içerisinde kullanabilirim. Demek ki biz ortak olarak ihtiyacımız olan değerleri bir çatı şeklinde istediğimiz class'lara miras olarak aktarabiliriz. Mesela bu daha çok şöyle olur. Mesela meyve ya da meyve üzerinden konuşabiliriz ya da herhangi bir ortak nesneler üzerinden. Bir elmamız var diyelim. Bir tane ayva var diyelim. Bir tane armut var diyelim. Fark etmez. Elimizde bir sürü meyve var. Şimdi bu meyvelerin ortak özellikleri var mı? Var. O zaman biz bu ortak özellikleri bu nesnelerin içerisine teker teker yazmak yerine bir tane meyve adında da class oluştururuz ve bu class'ı da bütün bunlara miras olarak aktarırız. Dolayısıyla ne yapmış oluruz? Bir kere yazdığımız kodu bütün class'lara direkt aktardığımız için tekrar tekrar yazmaktan kurtulmuş oluruz. Genel mantık bu. Mesela bunu şöyle yapıyorlar genellikle. Çalışan class'ının içerisinde maaş diye bir bilgi var. Şurada bilgi diye bir değişken var. Şurada bir deneme adında metot var. Eğer ben bunları buraya yazıp iki class'a da, öğretmen class'ına da şöyle, hatta şöyle biraz alayım. Öğretmen class'ına da müdür class'ına da miras almasaydım o zaman ne yapardım? Bütün bunları ikisine de teker teker yazmak zorunda kalırdım. Ama ben şimdi burada bunları hem buraya yazacağım öğretmen class'ına hem müdür class'ına yazacağım. Dolayısıyla aynı şeyi iki kere yazacağım. Daha sonra bir değişiklik, yeni bir özellik eklemek istesem geleceğim hem buna ekleyeceğim bir ifade hem de geleceğim buna ekleyeceğim aynı şeyi. Ama bunun yerine ben bunu ortak olarak bir farklı class'a, yani çalışan class'ına alsam hem daha az kod yazacağım hem de bir kere yazacağım. Yapacağım değişiklik de çok kolay bir şekilde olacak. Çalışan class'ına eklediğim şey hem öğretmen class'ına eklenmiş olacak aynı anda hem de müdür class'ına eklenmiş olacak. Ya da çalışan class'ından kaldırdığım herhangi bir değişken bir anda hem öğretmen class'ından kaldırılmış olacak, öğretmen nesnesinden, hem de müdür nesnesinden kaldırılmış olacak.
O yüzden biz ortak olarak bazı class'ların ortak olarak kullanabileceği değerleri bir çatı class'ında, yani üst soy class'ında toplarız ve o üst soy class'ını alt soylara, alt class'lara miras olarak aktarırız. Bu bize dediğim gibi hem kod kalabalığından kurtulmayı sağlar hem de daha verimli, daha efektif, daha anlaşılır bir kod yazmamızı sağlar. Burada biz ister çalışan class'ından ayrıca bir nesne üretebiliriz, İstersek de öğretmen class'ından nesne üretebiliriz. Elimizde şu an birden fazla class var. Ama genellikle miras olarak alınan class'tan genellikle diyorum nesne üretilmeye gerek kalınmaz. Bu class, miras alınan class ortak bilgileri içerisinde barındıran bir şablon gibi değerlendirilebilir.